Bu metin, köyün ve Ayesa'nın hayatını ve ölümünü çevreleyen olayları anlatan bir hikayedir. İşte aynı metnin Türkçe çevirisi. Rahmatpur'un hafızası. Güneş, küçük Rahmatpur köyünün tozlu tepelerinin ardından batıyordu. İnsanlar dükkanlarını kapatıp, akşam namazından önce aceleyle evlerine dönerken, gökyüzüne yumuşak bir turuncu ışıltı yayıldı. Köyün bir köşesinde, ahşap kapısı yarı açık, mütevazı bir ev sessizce duruyordu. İçeride, her köylünün saygıyla andığı bir kız yaşardı. Ayesha, nazik hafız, Kur'an. Henüz on dokuz yaşındaydı ama sesi binlerce duanın yumuşaklığını taşıyordu. Her gün şafak vakti, insanlar onun Kur'an okuyuşunu duyarlardı, sesi havada ışık gibi akıp giderdi. Anneler kızlarının ona benzemesini dilerdi. Babalar, oğullarının böylesine dindar bir kızla evlenmesini isterdi. Ayesha on beş yaşındayken Kur'an'ın tamamını ezberlemişti. Evinde küçük çocuklara ders verir, dersleri için para almayı reddederdi. Bu bir sadakadır, derdi her zaman. Allah bana sözlerinin hediyesini verdi. Onun bana karşılıksız verdiğini nasıl satabilirim ki? Ancak kimsenin bilmediği bir şey vardı ki, Ayesha kalbinde gizli bir zayıflık taşıyordu. Kendisinin bile itiraf etmekten korktuğu bir zayıflık. Ailesi yoksuldu. Çok yoksuldu. Annesi komşular için kıyafet diker, babası küçük bir arabadan meyve satardı. Ayesa'nın sadece iki takım kıyafeti vardı. İkisi de yıllarca yıkanmaktan eskimişti. Yine de ne zaman diğer kızları altın takılar, ince zincirler, küçük küpeler, parlak bilezikler takarken görse, kalbinin içinde bir şeyler titrerdi. Altın istiyordu. Gösteriş için değil, gurur için değil. Sadece o tek an için, güzel bir şey takmanın o tek hissi için. Ama tek kelime etmedi. Arzusunu derinlere gömdü. Böyle şeyleri düşünmenin yanlış olduğuna kendini ikna etti. Yine de Allah her kalbin sırrını bilir. Ve Ayesha, kalbinde bir zayıflık olduğunu biliyordu. Bir öğleden sonra her şey değişti. Gezgin bir kuyumcu, parlayan süs eşyalarıyla dolu küçük bir kutu taşıyarak köye geldi. Kızlar narin tasarımlara hayranlıkla bakmak için etrafında toplandı. Ayesha, bakmamaya niyetlenerek oradan geçti, ancak güneş ışığı bir çift altın küpeye o kadar güzel vurdu ki durdu. Basit, zarif ve küçük, yaprak şeklinde bir tasarıma sahiptiler. Hiç bu kadar mükemmel küpeler görmemişti. "Beğendin mi?" diye sordu kuyumcu nazikçe. Ayesa'nın yanakları ısındı. "Çok güzeller," diye fısıldadı. "Senin için, kız kardeşim, indirim yapacağım," dedi. "Sadece saf bir kalbi olan bir kıza benzediğin için." Ayşe'nin parası yoktu. Hiç altın takmamıştı. İnsanlar, bir hafızı Kur'an kızının dünya nimetlerinden uzak durması gerektiğine inanıyordu. Kendisi de buna inanıyordu. Ama o gece yatağa gittiğinde sürekli küpeleri düşünüyordu. Kalbi neden onları bu kadar çok arzuluyordu? Açgözlülük müydü? Yoksa sadece masum bir kızın dileği miydi?
Ertesi gün, hayatını ve ahiretini değiştirecek bir karar verdi. Annesinin yiyecek alışverişi için ayırdığı az miktardaki parayı gizlice aldı. Parayı alırken elleri titriyordu. Gözleri yaşlarla yandı. "Ya Allah," diye fısıldadı, "eğer bu yanlışsa beni affet." Kuyumcuya gitti ve küpeleri satın aldı. Ayesa onları dikkatlice sakladı. Sadece odasında yalnızken takıyor, aynada kendine bakıyordu. Kendini suçlu hissediyordu. O kadar suçlu ki, her taktığında ardından ağlıyordu. Ama kendine engel olamıyordu. Kimse bilmiyordu. Ailesi bilmiyordu. Köy bilmiyordu. Sadece Allah biliyordu. Ve Allah asla unutmaz. Haftalar sonra trajedi vurdu. Ani bir ateş, şiddetli ve yakıcı, Ayesa'yı pençesine aldı. İki gün içinde durumu kötüleşti. Ailesi zayıf ellerini tutarken ağladı. Köy, dua etmek için evlerinin önünde toplandı. Ama kader son satırını yazmıştı. Ayşe, nazik hafızı Kur'an, soğuk bir gecede "La ilahe illallah" diye fısıldarken son nefesini verdi. Annesi kederden bayıldı. Babası yere yığıldı. İnsanlar, "Mübarek bir kız vefat etti. Şüphesiz mezarı nurla dolacaktır," dedi. Ama taşıdığı sırrı kimse bilmiyordu. Ve kimse sonra ne olacağını tahmin etmiyordu. Kalbi kırık annesi, kızının sahip olduğu tek güzel şeylerle beyaz bir eşarp ve gizlice satın aldığı altın küpelerle giydirdi. "Kızım Allah'la bir gelin gibi görüşsün," diye ağladı. Ayesa'yı küpeler hala kulaklarında olacak şekilde gömdüler. Ama toprak yerleşmeden önce, gece geçmeden önce, mezarında korkunç bir şey başladı. Kimsenin beklemediği bir şey. Ve gizli günahının gerçeği ortaya çıkmak üzereydi. Rahmatpur köyü hiç bu kadar sessiz bir gece görmemişti. Gölgeleri havlayan köpekler bile garip bir şekilde sessizdi. Hava, sanki yeryüzünün kendisi nefesini tutuyormuş gibi ağır bir durgunluk içindeydi. Ayesa sadece birkaç saat önce gömülmüştü. Annesi, ağlamaktan şişmiş gözleriyle avluda oturuyordu. Babası hareketsiz, yere bakıyordu. Eğittiği çocuklar, ruhu için Kur'an okuyarak evlerinin önünde toplandılar. Ama herkes mezarının nurla dolması için dua ederken, soğuk toprağın altında akıl almaz bir şey oluyordu. Gece yarısından hemen sonra, yaşlı mezarlık bekçisi Baba Kerim, bir fener tutarak mezarların arasında yürüdü. Her gece sınırı kontrol ederdi, kırk yıldır takip ettiği bir rutin. Ayesa'nın taze mezarına yaklaştığında duraksadı. Defin yerinin etrafındaki hava farklı hissettiriyordu. Boynunda soğuk bir ürperti hissetti. Rüzgar aniden durdu ve sonra onu duydu. Boğuk, kısık bir ses, sanki biri nefes almak için çırpınıyormuş gibi. Baba Kerim dondu kaldı. Feneri daha yakına getirdi.
İlk başta bunun sadece hayal gücü olduğunu düşündü. Keder zihinde oyunlar oynayabilirdi. Ama sonra ses tekrar geldi. Daha yüksek, yerin altından gelen acı dolu, umutsuz bir nefes alma sesi. Baba Kerim feneri düşürdü. "Hayır, bu olamaz," diye fısıldadı, titreyerek. O bir hafızı Kur'an'dı, mezarı huzurla dolu olmalı. Ama yer sallanıyordu. Şiddetli değil ama hafifçe. Yakınında duran birinin hissedebileceği kadar. Bekçi mezarlıktan koşarak yardım için bağırmaya başladı. Dakikalar içinde birkaç köylü fenerlerle koşarak geldi. Korkuyla kalpleri gümbürdeyerek Ayesa'nın mezarını çevrelediler. Yer titremeye devam etti. Sanki içeride biri acı çekiyor, çabalıyor, ağlıyormuş gibi. "Ya Allah," diye fısıldadı bir adam, "bu bir işaret mi?" Bir kadın titrek bir sesle Yasin suresini okumaya başladı. Başka bir adam Mülk suresini okudu. Ama titremeler durmadı. Köylüler birbirlerine baktılar, dehşete düşmüş, kafaları karışmış, tamamen sarsılmışlardı. "Kur'an'ı ezberlemiş bir kıza bu nasıl olabilir?" diye sordu bir ihtiyar, sesi çatlayarak. Ayşe'nin annesi, bu kargaşayı duyarak yalınayak mezarlığa koştu. Kızının mezarına ulaştığında, dizlerinin üzerine çöktü. "Çocuğuma ne oluyor?" diye ağladı. Mezarı neden titriyor? Ne yanlış yaptı? Namaz kıldı, okudu, çocuklara ders verdi. Kimsenin bir cevabı yoktu. Titreme güçlendi, şiddetli değil ama dayanılmaz bir acı veriyormuş gibi, sanki içeride biri dayanılmaz bir ıstırap çekiyormuş gibi. Sonra daha da korkunç bir şey geldi. Kısık bir çığlık. Bir kız sesi. Acı dolu, korku dolu. Ayşe'nin annesi, kızının adını haykırarak yere yığıldı. Yaralı bir hayvan gibi ağlarken, köylüler onu tuttular. Bazı köylüler mezarı açmak istedi. Diğerleri bunun yasak olduğunu söyledi. Bazıları bunun Allah'tan bir sınav olduğunu söyledi. Diğerleri ise içine olağandışı bir şey gömüldüğünü fısıldadı. Birkaç kadın endişeli bakışlar değiştirdi. Yanına süs eşyalarıyla mı gömüldü? Mezarda altına izin verilmez. Haram bir şey taktıysa ceza getirebilir. Ayşe'nin annesi titredi. "Altın mı?" diye fısıldadı. Onun altını yoktu, biz çok yoksulduk. Ama aniden hatırladı. Ayşe'nin çekmecesinde bulduğu küpeleri, birinden hediye olduğunu varsaydığı küpeleri hatırladı. Gerçeği hiç bilmeden, sevgiyle kızının kulaklarına takmıştı. Nefesi boğazına tıkandı. Parmakları soğudu. Kalbi acı verici bir şekilde gümbürdemeye başladı. Kızının ruhuna acı getiren bir şey mi yapmıştı? Ayşe gizli bir günah mı taşımıştı? Köylüler, titremenin yavaş yavaş zayıflamasını izlediler. Kısık çığlıklar kayboldu. Şafak vakti, mezar hareketsizleşti.
Ancak köylülerin kalplerindeki korku kaybolmadı. Neye tanık olmuşlardı? Bir hafızı Kur'an kızı neden böyle bir ıstırapla karşılaşmıştı? Sadece Allah biliyordu. Ve o, gerçeği ortaya çıkarmak üzereydi. Güneş yavaşça Rahmatpur'un üzerine doğdu ama getirdiği sıcaklık köylülerin kalbine dokunmadı. İnsanlar küçük gruplar halinde toplandı, korkunç olayı fısıldaşıyorlardı. Ayşe'nin mezarı titredi. Onun çığlıklarını duyduk. Bir hafız-ı Kur'an için bu nasıl mümkün olabilir? Gizli bir şey olmalı. Korku, kara duman gibi yayıldı. Ayşe'nin evinin içinde, annesi ellerini başına dayamış bir köşede oturuyordu. Gözleri şişmiş, yüzü solgundu, düşünceleri acı verici bir şekilde yarışıyordu. "Kızıma ne yaptım ben?" diye fısıldıyordu tekrar tekrar. Kocası titreyen bir elini omzuna koydu. "İman etmeliyiz. Allah sebepsiz yere cezalandırmaz." Ama sesinde güç yoktu. O da aynı derecede yıkılmıştı. O öğleden sonra, caminin imamı evlerini ziyaret etti. O, yıllarca süren dualarla yaşlanmış bir yüze sahip, bilge, nazik bir adamdı. Yaslı ebeveynlerle otururken derin bir iç çekti. "Bir şey gizli," dedi yavaşça. "Belki Ayşe'nin mücadele ettiği bir şey, size hiç söylemediği bir şey." Ayşe'nin annesi gözleri yaşlarla dolu bir şekilde yukarı baktı. Ama o çok saftı. Çok alçak gönüllüydü. Allah'a asla karşı gelmedi. İmam başını salladı. Dindarlar bile mücadele eder. Salih olanların bile zayıflıkları vardır. Sözleri odanın içine ağır bir gerçek gibi çöktü. O günün ilerleyen saatlerinde, imam birkaç güvendiği köylüyü topladı ve mezarlığa gitti. Ayşe'nin mezarının yakınında Kur'an okumaya başladılar, Allah'ın korkunç işaretlerin nedenini ortaya çıkarması için dua ediyorlardı. Onlar okurken, Ayşe'nin annesi titreyen ellerinde küçük bir kumaş bohçayla yavaşça onlara doğru yürüdü. İçinde altın küpeler vardı. Kızını gömdüğü aynı küpeler. Herkes ona şok ve kafa karışıklığıyla baktı. "Ayşe'nin hiç altını olmadı," dedi bir kadın. "Bunlar nereden geldi?" Titrek dudaklarla annesi açıkladı. "Onları çekmecesinde buldum, birinin ona hediye ettiğini sandım. Onu gömdüğümüzde kulaklarına taktım. Bilmiyordum." Cümlesini bitiremeden çöktü. İmam nazikçe küpeleri eline aldı, inceledi. "Bunlar saf altından yapılmış," dedi sakince. "Ve inancımızda bir uyarı var. Kadınların altın takması caizdir ama onunla gömülmek yasaktır. Mezarda hesap verebilirliğe yol açar." Herkesin üzerine bir sessizlik çöktü. Ayşe'nin babası gözyaşları içinde konuştu. Ama o asla altın almazdı. Paramız yoktu. Biri ona vermiş olmalı. Ama Ayşe'nin annesi yavaşça başını salladı. "Kimse hediye etmedi," diye fısıldadı. "Başka bir şey buldum, seccadesinin altına gizlenmiş."
Titrek ellerle katlanmış küçük bir kağıt parçası çıkardığında sesi çatladı. Titreyen ellerle onu açtı. İçinde Ayesa'nın narin el yazısıyla yazılmış bir not vardı. Allah'ım beni affet, dünyayı sevmemem gerektiğini biliyorum ama ben sadece bir insanım. Annemin bakkal parasını altın küpe almak için kullandım. Her gün suçluluk duydum. Onları gizlice taktım. Lütfen beni bu zayıflığım için cezalandırma. Mürekkep, sanki yazarken ağlıyormuş gibi bulaşmıştı. Köylüler dehşetle nefes aldı. Ayesa'nın annesi elleriyle yüzünü kapattı ve yüksek sesle ağladı. Kızı, nazik hafız-ı Kur'an, asla itiraf edemediği bir günah taşımıştı. Dünyaya göre küçük bir günah ama kendi kalbinde büyük bir günah. Para çalmıştı, az miktarda olsa bile. Yalan söylemişti, sessizce olsa bile. Gizlice altın takmıştı ve onunla birlikte gömülmüştü. İmamın gözleri yaşlarla doldu. Kardeşlerim, dedi yumuşakça, Ayesa'nın günahı güzellik arzusu değildi. Asıl günah suçluluğunun ölümüne kadar içinde saklanmasına izin vermesiydi. İtiraf etmeli, tevbe etmeli ve parayı iade etmeliydi. Allah anında affeder ama biz insanlar tevbemizi erteleriz. Köylüler titreyen kalplerle dinledi. Ve altınla gömülmek, diye devam etti imam, mezarda ıstırap getirir. Dünyevi bağlar nedeniyle ruh hesap verdiği için ceza meleklerini davet eder. Ayşe'nin annesi daha çok ağladı. Ona acı çektirdim, küpeleri ben taktım. Hayır, dedi imam nazikçe, elini omzuna koyarak. Onun sınavı Allah tarafından yazılmıştı. Senin niyetin saftı. Kızının Rabbi ile güzellik ve sevgiyle buluşmasını istedin. Ancak havada acı verici bir soru daha asılı kaldı. Cezası neden bu kadar şiddetli olmuştu? Günahı bu kadar küçükken? İmam, yüzü düşünceli bir şekilde Ayesa'nın mezarına baktı. Çünkü, diye fısıldadı, Allah onun aracılığıyla hepimize bir şey öğretmek istedi. Asla bir günahı saklamamayı, asla tövbeyi ertelememeyi, asla küçük bir yanlışı bile önemsiz görmemeyi. Köylüler sessizlik içinde başlarını eğdi. Ama hikaye bitmemişti. O gece köylüler, ona saygısızlık etmek için değil, altını çıkarmak ve huzuru için dua etmek için mezarı açmaya karar verdiler. Hiçbiri neye tanık olacaklarını bilmiyordu. Ruhlarını titreyen mezardan daha da fazla sarsacak bir şeye. Rahmatpur'un üzerine gece tekrar çöktü ama kimse uyumadı. Ay gökyüzüne tırmanırken, solgun ve soğuk, köylüler endişeyle bekledi. Köylerinde daha önce hiç verilmemiş bir karar alınmıştı. Ayesa'nın mezarını açacaklardı. Meraktan değil, saygısızlıktan değil ama korkudan ve aciliyetten. İmam, bir kişi yasaklanmış bir şeyle, özellikle altınla gömülürse, ruhunun rahat etmesi için çıkarılması gerektiğini açıklamıştı.
Ve böylece yatsı namazından sonra mezarlıkta küçük bir grup toplandı. İmam, birkaç ihtiyar, Ayşe'nin ailesi ve bekçi Baba Kerim. Diğer herkes, yüzleri endişeyle gergin bir şekilde fenerler tutarak uzakta durdu. Ayşe'nin annesi, sanki hayatta kalan son şeymiş gibi eşarbını sıkıca tuttu. Babası sessizce titredi. Baba Kerim, dualar fısıldayarak, küreğinin her hareketiyle nazikçe kazmaya başladı. Sessizlik ağırdı, o kadar ağırdı ki, toprağın kayma sesi bile yüksek geliyordu. Birkaç dakika sonra ahşap tabuta ulaştılar. İmam elini kapağa koydu, derin bir nefes aldı ve okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra yavaşça açtı. Tabutun kapağı kaldırıldığı an, herkes şok içinde geri çekildi. İçeriden garip, boğucu bir sıcaklık yükseldi. Soğuk gece havasının bile soğutamadığı kadar yoğun bir sıcaklık. Ayşe'nin annesi, nefesi kesilerek bağırdı. Bu bu ne? Diye fısıldadı biri. İmam daha yaklaştı ve nefesi kesildi. Ayşe'nin yüzü, bir zamanlar saflıkla parlayan yüz, şimdi solgun ve gergindi, sanki dayanılmaz bir acıyla ağlıyormuş gibi. Ama hepsi bu değildi. Güzel beyaz eşarbı, sanki mücadele etmiş gibi bükülmüştü. Parmakları sıkıca yumruk haline gelmişti. Dudakları kuru ve çatlaktı. Ve altın küpeler. Arzuladığı küpeler. Sanki ateşe dokunmuş gibi kararmış, yanmış görünüyordu. Ayşe'nin annesi acı verici bir şekilde ağlayarak yere yığıldı. Babası ayakta duramayarak bir ağaca yaslandı. Köylüler dehşetle baktı. Mezarın içinde nasıl sıcaklık olabilir, diye fısıldadı bir ihtiyar. Ceza ile karşılaşmış olmalı diye mırıldandı diğeri. İmamın gözleri yaşlarla doldu, yanmış küpeleri nazikçe kulaklarından çıkardı. Dokunulamayacak kadar sıcaktılar. Neredeyse tutulamayacak kadar sıcaktılar. Onları bir beze sardı ve fısıldadı, Ayşe, Allah bir sonraki anını kolaylaştırsın. Ama sonra beklenmedik bir şey oldu. İmam, eşarbını düzeltmek için Ayşe'nin başını hafifçe kaldırdığında, altından küçük, katlanmış bir kağıt parçası kayıp düştü. Dikkatlice aldı. Ter, toprak ve gözyaşlarıyla ıslanmıştı. Açtı ve herkes sustu. İçinde titrek el yazısıyla yazılmış Ayşe'nin son sözleri vardı. Ölümden önce yazmış olması gereken, kimsenin daha önce görmediği sözler. Ey Allah'ım! Utanıyorum, güzellik istedim ama kalbim zayıftı. Bana ait olmayan parayı kullandım. Gizlice altın taktım. Mezarıma girmeden önce beni affet, beni affet, beni affet, beni affet. Mürekkep, sanki ağlarken yazıyormuş gibi bulaşmıştı. Ayşe'nin annesi kontrolsüzce ağladı. Tövbe etti. Etti. Allah'tan af diledi.
Evet, dedi imam yumuşakça, ama günahını sakladı ve suçluluk onu tüketti. Allah onu affetti ama mezar kuralları değişmez. Dünyaya bağlı olan bir kişi, sorguyla karşılaşır ve mezar melekleri katıdır. Herkes, korku ve merhametle boğulmuş bir halde başlarını eğdi. İmam nazikçe Ayşe'nin alnına dokundu. Artık affedildi, dedi. Allah bize gerçeği gösterdi. Altını çıkarmak ruhuna rahatlık getirir. Artık mezarı huzur içinde olacak. Birlikte Yasin Suresi, Mülk Suresi ve uzun, içten dualar okudular. Tabutu tekrar indirip mezarı taze toprakla kapladıklarında mucizevi bir şey oldu. Yer hareketsizleşti. Hava tekrar serinledi. Mezarlıktan nazik, yatıştırıcı bir esinti geçti. Bu bir işaretti. Istırabının sona erdiğine dair bir işaret. Ayşe nihayet huzur içindeydi. Köylüler korkudan değil, huşudan ürperdi. Allah, bir zamanlar günahsız sandıkları bir kız aracılığıyla onlara bir mesaj ifşa etmişti. Ama hikaye henüz bitmemişti. Ayşe'nin mezarı sakinleşmiş olabilir. Ama hikayesi tüm köyü değiştirmek üzereydi, sonsuza dek. Ayşe'nin mezarının yeniden açılmasından sonraki günlerce, Rahmatpur köyü sessizlik içinde yaşadı. İnsanlar yumuşakça yürüdü, sessizce konuştu ve her zamankinden daha fazla dua etti. Korkunç olay her kalpte bir iz bırakmıştı. Namazları aksatmayı alışkanlık edinen çocuklar artık caminin ilk sırasında duruyordu. Kur'an'ı nadiren okuyan kadınlar artık her gün okuyordu. Bir zamanlar dedikoduyla vakit kaybeden erkekler şimdi bakışlarını indirdi ve Rablerinden korktu. Ayşe'nin hikayesi tüm köyü uyandırmıştı. O öğleden sonra, olaydan yaklaşık bir hafta sonra, imam köylüleri camide topladı. Oda doluydu, erkekler, kadınlar ve hatta çocuklar derin bir sessizlik içinde oturdu. İmam yumuşakça başladı. Kardeşlerim, Allah bize bir ders vermek için Ayşe'yi seçti. Onun çektiği acı sadece bir ceza değildi. O bir mesajdı. En küçük günah bile, gizlenir ve tövbe edilmezse, mezarda bir dağa dönüşebilir. Herkes titreyen kalplerle dinledi. Ama altınları çıkardığımızda ne olduğuna bakın. Mezarı huzurlu oldu. Bu, Allah'ın onun tevbesini kabul ettiği anlamına gelir. O lanetlenmedi, kurtarıldı. Kalabalık arasında bir fısıltı yayıldı. Rahatlama, umut ve derin düşünce. Sonra imam küçük bir kumaş bohça kaldırdı. İçinde yanmış küpeler vardı. Bunlar dedi, Kur'an'ı ezberlemiş bir kıza acı getirdi. Ama o tövbe etti. Ve şimdi, bunlar bir hatırlatıcı olarak hizmet edecek. Küpeleri ahşap bir kutuya koydu ve camideki bir rafa yerleştirdi. Kimse onları takmayacak, dedi. Burada nesiller boyu bir ders olarak kalacaklar. Küçük bir günahın kalbinizde saklanmasına izin vermeyin. Mezarınıza kadar sizi takip edecektir. Yıldız. Birçok gözden yaşlar aktı.
O gece Ayşe'nin annesi kızını rüyasında gördü. Rüyasında Ayşe, inci gibi parlayan beyaz bir elbise giymiş, güneş ışığından daha parlak bir bahçede duruyordu. Yüzü huzurluydu, gülümsüyordu. Tıpkı şafak vakti Kur'an okuduğu günkü gibi güzeldi. Annesine yaklaştı ve yumuşakça dedi ki, "Anneciğim, ağlama. Allah beni affetti. Altınları çıkardığınız an, benim için bir merhamet kapısı açıldı. Şimdi huzur içindeyim, dünyada hissettiğimden daha çok huzur." Annesi rüyasında ağladı. "Beni affet Ayşe. Bilmiyordum." Ayşe nazikçe annesinin yüzüne dokundu. "Anneciğim, sevgin bana zarar vermedi. Kendi suçluluğum zarar verdi. Ama Allah, merhametlilerin en merhametlisidir. Herkese söyle, asla bir günahı saklamasınlar. Asla tövbeyi ertelemesinler. Ve onlara söyle, onlara şimdi mutlu olduğumu söyle." Rüya yavaşça soldu ama sözleri annesinin kalbinde parlamaya devam etti. Uyandığında camiye koştu ve imama ve köylülere anlattı. Gözyaşlarına boğuldular. O günden itibaren Ayşe'nin mezarı, korku değil, düşünce yeri oldu. Kadınlar gelip dinlenme yerinin yakınında Yasin suresini okudu. Çocuklar kısa sureler okudu ve ruhu için dua etti. İşine giderken duraklayan erkekler, affedilmesi için dualar fısıldadı. Ailesi hala yas tutsalar da kızlarının huzur içinde olduğunu bilmenin rahatlığını buldu. Aynı odada, bir zamanlar çocuklara ders verdiği odada, onun adına Kur'an öğretmeye başladılar. Çok geçmeden Rahmatpur'da mucizevi bir şey olmaya başladı. Gizli günahları olan insanlar öne çıktı ve tövbe etti. Genç kızlar yasaklanmış şeyleri arzulamayı bıraktı. Erkekler unuttukları borç paraları iade etti. Aileler yıllarca süren öfkeden sonra barıştı. Tüm köy değişti. Ve hepsi küçük bir hata yapan ama arkasında büyük bir mesaj bırakan bir hafızı Kur'an kız yüzündendi. Bir yıl sonra imam mezarının yakınına küçük bir tabela koydu. Ayşe, gizli günahı tüm bir köyü kurtaran hafıza. Köylüler onun hikayesini asla unutmadı. Biri kalbinin kaydığını hissettiğinde, onun titreyen mezarını hatırladılar. Biri küçük bir günah işlediğinde, onun yanan küpelerini hatırladılar. Biri tevbeyi ertelediğinde, onun son yazılı sözlerini hatırladılar. Ve ne zaman Kur'an okusalar, ruhu için dua ettiler. Ya Allah, ona rahmetini yağdır ve ona Firdevs cennetlerini nasip et. Sonunda Ayşe, her inananın hayalini kurduğu şeyi aldı. Affedilme, huzur ve başkalarını Allah'a yönlendiren bir miras. Onu günahı tanımlamadı, tevbesi tanımladı. Ve hikayesi karanlığı ebedi ışığa çevirdi.